Seydikemer Baran Emlak Grup'tan herkese merhabalar, ben Zübeyir Karpuz. Şu anda Seydikemer Menekşe Mahallesi'nde jandarmaya yakın konumda iki artı bir giriş kat, kat mülkiyetli yeni yapı bir dairemizin tanıtımına geldik. Dairemizin ön cephesi otoparklı, ana caddeye çok yakın konumda. Mutfak, salon. Burada balkon, çift balkon olduğu için bu balkonu salona dahil edebilirler alacak olan müşterilerimiz. Devam ediyor koridorumuz. Sağ tarafta bir geniş banyo, tuvalet, çamaşır makinemiz de burada olacak. Burada bir yatak odamız. Yine aynı şekilde geniş. Devam ettiğimizde de ebeveyn yatak odasına geliyoruz. Bu şekilde ve burada bir adet de arka cephede de L şeklinde balkon var. Bu balkon da yine aynı şekilde dairenin içine alınabilir.